Arkanda ölüme koşan binlerce asker olduğunu düşün. Önünde uçsuz bucaksız bir deniz var. Kaçacak hiçbir yerin yok. Tam umutların kesildiği anda deniz ortadan ikiye ayrılıyor. İki yanda dev su sütunları var. Ortasında ise kupkuru dümdüz bir yol var. Sen geçiyorsun ama arkanda seni kovalayanlar hepsi sular altında kalıyor. Bu sahne binlerce yıldır anlatılan o mucizevi hikayenin başlangıcı, hatta tamamı. Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i ikiye ayırması. Peki bu olay gerçekten yaşandı mı? Eğer yaşandıysa doğaüstü bir mucize mi yoksa bilimsel bir açıklaması var mı? Bugün KurAn, Tevrat, İncil, bütün din kitaplarına ve bilim adamlarına bakacağız. Ya bilim adamlarına değil, bilim adamlarının anlattıklarına, teorilerine bakacağız. Ve en sonunda da hikayenin bize verdiği mesajı anlayacağız, yorumlayacağız. Beni az buçuk biliyorsunuz. Kanalımız ufaktan çoğalmaya başlıyor. Çoğu kişinin yaptığı o benimsediği hikayelere farklı bir bakış açısıyla bazı videolar çekmeye çalışıyorum. Sen de gerçekten sorgulayıcı bir insansan ve bu tür böyle mitolojik hikayeler olsun, tarih olsun, işte yaptığım diğer videoların konuları olsun, bunlara farklı bir bakış açısıyla bakmak istiyorsan, izlerken gülmek ve eğlenmek istiyorsan hep birlikte buna abone olabiliriz. Yani bana abone olacaksınız, hep birlikte izleyeceğiz. Ben Kuber. Hazırsanız hep birlikte Kuberleyelim. Bu anlatımlara önce Kuranı Kerim'den başlayacağız. Tabii ki bizim kitabımız. Şuara, Kasas, Yunus gibi surelerin hepsinde bu geçiyor. Hazreti Musa kavmini Firavun'un zulmünden kurtarmak için Mısır'dan çıkartıyor. Onlarca yıldır köle olarak yaşayan İsrailoğulları ilk kez özgürlüğe adım atıyor. Ama bizim lanet pis kaka Firavun bundan hiç haz etmiyor ve arkalarından yardırıyor. Neyse, İsrailoğulları denizi, denizin kıyısına geldikten sonra ümitleri iyice tükeniyor. Arkalarında dev bir ordu, önünde uçsuz bucaksız bir deniz var. İnsan gözüyle çıkış yok. Kavimdeki insanlar korkuyla bağırmaya başlıyor. Eyvah yakalandık, bittik, biz öldük, lanet pis falan diye böyle söyleniyorlar. Hazreti Musa ise sükunetle şunu söylüyor. Hayır, Rabbim benimle, bana bir yol gösterecek diyor. Daha sonra Allah Hazreti Musa'ya asanı denize vur diyor. Ve Hazreti Musa asasını denize vuruyor. Kur'an'da bu şöyle tasvir edilir. Deniz yarıldı ve her bir parça kocaman bir dağ gibi oldu. Şuara suresinin altmış üçüncü ayetinde geçen bu sözde dev sular iki sütun halinde ikiye ayrılıyor. İki sütun halinde iki. İki sütun halinde ayrılıyor. Daha sonra İsrailoğulları bu kuru yoldan geçiyor. Firavun ve ordusu hiç düşünmeden ya oğlum bu nasıl olur amına koyayım demeden Arkalarından gidiyorlar. Ama tabii ki sular üzerine devriliyor ve hepsi orada ölüyor. Bu bizim bildiğimiz Kuranı Kerim'de geçen hikaye. Şimdi hep birlikte Tevrat'a bakalım. Tevrat'ın çıkış kitabında aynı hikaye anlatılır. Hazreti Musa ve kavmi bir denizin kenarına gelir ama burada çok bir ufak bir detay var, bir farklılık var. Tanrı bütün gece kuvvetli bir rüzgar gönderir. Bu rüzgar denizi geri çeker ve ortada bir kuruluk kalır. Halk bu yoldan geçer ve Firavun gelirken o rüzgarlar kesilmeye başlar. Sular geri gelir ve ordu yok olur. Tevrat'ta bu tam olarak şöyle geçiyor. Sular onlara sağda ve solda duvar olmuştu. Bu da cepte. Şimdi sırada İncil var. İncil'de bu olay daha kısa geçiyor. Aslında Tevrat'taki anlatımın aynısı. Hristiyanlıkta bu olay Tanrı'nın halkını mucizevi bir şekilde kurtarması olarak yorumlanır. Ortak nokta şu: Firavun ordusuyla beraber boğuluyor, insanlık İsrailoğulları kurtuluyor. Ama şurada bir farklılık var. Bu üç kitapta da şöyle bir farklılık var. Kuranı Kerim'de bir asa var. Tevrat'ta ve İncil'de ise sert esen rüzgarlar var. Şimdi bunlara geleceğiz. Bunlar cepte. Önce bunlar gerçekten bilimsel olarak yaşanabilir mi? Önce buna bakacağız. Ateist insanlar belki şaşıracak ama bilim insanları bunu tamamen reddetmiyor. Hatta aksine nasıl olmuş diye açıklama yapıyorlar. Birincisi rüzgar seti teorisi. Colorado Üniversitesi'nden Carl Drews bilgisayar simülasyonları yaptı. Eğer Kızıldeniz'in kuzeyinde sığ bir lagünde doğru yönden yüz kilometre hızla rüzgar sekiz on saat boyunca eserse suyu geri itebilir. Bu durumda birkaç kilometre kuru bir yol açılır diyor. Bu hatta modern çağda bile gözlemlendi. bin sekiz yüz seksen iki yılında Nil Nehri'nde kuvvetli rüzgarlar sonucunda sular birkaç saatliğine geriye çekildi. İkinci olarak ise Medcezir. Ama o bildiğimiz televizyon dizisi değil. Biliyorsunuz ki denizler ayın çekim gücü nedeniyle sürekli bir yükselir ve alçalır. Eğer Hazreti Musa ve kavmi tam bu çekilme anına denk geldiyse deniz kısa süreliğine geçit vermiş olabilir diyorlar. Ama tabi bu zaman çok kısıtlı bir zaman. Üçüncü teori olarak ise tsunami veya volkan teorisi var. Milattan önce bin altı yüz yıllarında Santorini adasında dev bir volkan patladı. Bu patlama Akdeniz'de tsunami yarattı. Tsunami'den önce deniz suyu geriye çekilir. Ardından dev dalgalar geri dönmeye başlar. Belki de İsrailoğulları tam geri çekilme anında girdi. Firavun ve ordusu ise tam o geri dalgaların geri gitme anında içeriye girmiş ve yok olmuş diyorlar. Bilim insanları teori ola-, teori olarak bunları öne sürüyor. Yani bilim şunu diyor. Küresel bir mucize değil ama doğal bir felaketin doğru zamanda gerçekleşmesi olabilir diyor. Şimdi işin bir de gizem kısmı var. Komplo teorisyenleri. En sevdiğim. Birincisi teknoloji iddiası. Bazıları Hazreti İsa'nın ilahi değil de teknolojik bir alet kullandığını iddia ediyor. Ses dalgaları veya enerji yollamasıyla suyu ikiye ayırmış olabilir diyor. Çılgın bir iddia gibi olsa da çok fazla var. Gerçekten buna, buna inanan insan çok fazla. İki, uzaylı teorisi her yerde var. Eski çağlarda insanlığa etki eden dünya dışı varlıkların olduğunu söyleyenler var. Tıpkı Nazca çizimleri gibi, piramitler gibi o denizin ikiye yarılmasını da uzaylılar yaptı diyenler var. Üçüncü olarak komplo teorisi ise bunların hepsinin sembolik bir anlatım olduğunu söylüyor. Yani bir kısım araştırmacıya göre aslında Hazreti Musa ve kavmi başka bir yoldan geçtiler. Bu denizin yarılması muhabbeti ise böyle yıllarca anlatılarak mitolojik bir hikayeye dönüştü diyenler var. Ama bütün bunların yanı sıra en çarpıcı detay Firavun'un cesedinin bulunması. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Mısır'da ikinci Ramses'in cesedi bulundu. Kuranı Kerim'de Yunus suresi doksan ikinci ayet der ki, bugün senin bedenini kurtaracağız ki senden sonrakilere ibret olasın. Bu ayetle mumya keşfi birleşince işte denizde boğulan Firavun aha budur diyenler ortaya çıkmaya başladı. Arkeologlar kesin olarak konuşmasa da halk arasında bayağı yaygın bir durum bu. Şimdi Kızıldeniz'in ikiye ayrılması sadece bir kaçış hikayesi değil. Bu insanlık için çok büyük bir metafor. Bir düşün bak. Musa, Hazreti Musa ve kavmi köşeye sıkışmış. Arkada ölüm var, önünde imkansızlık. İnsan aklıyla bakıldığı zaman bir çıkış yolu yok. Ama tam o anda bir kapı açılıyor. Umutsuzluğun ortasında doğan umut. Tam olarak bunun sembolü. Bugün de zaten hayatlarımızda aynı sahneyi yaşamıyor muyuz? Bir işçi borç içinde yüzüyor. Bir öğrenci sınavda çaresiz, çıkışsız gözüküyor. Bir aile çaresizce yaşam derdi veriyor, yaşam mücadelesi veriyor. Herkesin bir Kızıldenizi var. Ve bazen tam bitti dediğin yerde o kapı açılıyor. O mucize gerçekleşiyor. Aynı zamanda bu hikaye bir de zulmün sonunu gösteriyor. Firavun kibir, güç, zalimlik demekti. Hazreti Musa'nın kavmi ise çaresiz ama inançlı olanı simgeliyor. Sonunda ne oluyor? Güçlü görünen zalimler yok oluyor. İnançlı olanlar kurtuluyor. Tarih boyunca bu hikaye sadece dini değil, siyasi mücadelelere de ilham vermeye başladı. Köleler, ezilenler, halklar hep bu umudu taşıyor. Bir gün Firavun boğulacak ve biz özgür kalacağız. Bugün bile zaten aynı değil mi? Modern dünyada farklı firavunlar, farklı Musalar, farklı baskılar var. Ve bu hikaye bize şunu fısıldıyor. Gel gel. En karanlık an yolun açılmasından hemen öncedir. Evet, Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i yarması mucize mi, bilimsel bir felaket mi, yoksa sadece sembolik bir hikaye mi? Belki de hepsi biraz doğrudur. Ama kesin olan şu: bu hikaye binlerce yıldır insanlığa aynı mesajı veriyor. Umutsuzluğun ortasında bile çıkış vardır mesajı. Zulüm ne kadar güçlü görünse de sonunda mutlaka bir deniz kapanır ve her zaman adalet galip gelir. Peki bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun? Bu olay doğaüstü bir mucize mi, bilimsel bir gerçek mi, yoksa sadece bir efsaneden mi ibaret? Hepinizi yorumlara bekliyorum. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.